Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde betimleyici ögelere yer verilmemiştir? Betimleyici öge, varlıkların duyular aracılığıyla fark edilebilen özelliklerinin yazıya aktarılması ve gözlem esaslı bir özellik içerir betimleyici kavramlar. Buna göre 2 numarada insan figürüyle kabartmalı bir sütun, 3 numarada yüzeyi taş döşeli koridor, 4 numarada figür, dik duran insan, 5 numarada sakallı erkek figürü, gözleri siyah ve beyaz taşlar sözleriyle betimleyici ögelere yer verilmiştir. 1 numarada Antakya'daki kazılarda geç Hitit dönemine ait olduğu düşünülen kalıntılar ortaya çıkarıldı yargısında bir bilgi verme söz konusudur. Burada betimleyici özellik olmadığından cevap A seçeneğidir.